işe yararmış bizim vücudumuzun e, kıllanması? Daha mı kıllıymışız e, binlerce yıl önce?
Şimdi bu tamamen yine e, genetik bir olay. Bugün biz saç ekiyoruz. Saç ekiminde, hayır bir yere getireceğim ama.
Tamam, onu anladım. Ha, ha buyurun, buyurun.
Saç ekiminde sırf arkayı kullanıyoruz.
<laughs> Hı hı.
Ama yetmeyince nereyi kullanacağız? Göğüs kullanacağız. E bende hiç göğüste kıl yok ama öbür adamda korkunç orman gibi kıl var.
Kazaklı olanlar var.
İşte o adamdaki göğüs kılını kullanabiliyoruz. Yani bundan on bin sene evvelki adama benzeyen tipler çok hala. Bu insanlar gibi olanlar var. Ama bu demek değildir ki o, o devirlerin şeyinde, durumunda hala. Bu o devirden beri gelen sistem değil bence. Bu hadise genetik olarak belli kişilerde taşınıyor geliyor.
Hı hı.
Belli kişilerde de kıl az olarak taşınıyor geliyor. Yani e, niye başkalarında kıl az taşınıyor? Niye başkalarında? Bunlar genetik şifreler.
Hı hı.
Genetik evet. şifreler. Bakın erkekte genetik şifre var. Şu iki kulak arası arkada asla dökülmez.
Hı hı.
Bu biraz sonra belki konuşma sırası gelecek. Evet.
Niye efendim?
Hocalarımız da bilir. Niye Allah Allah? Yaratıcıya soralım.
Ben açıklayabilirim müsaade ederseniz.
Asla dökülmez. Ee, <laughs> tamam. Bilimsel olarak da açıklayacağız. Ama erkekte asla dökülmez. Hiçbir surette kodlanmıştır, dökülmez. Buyurun.
Şimdi burada tabii ki ensedeki ve kulak üstündeki saç kökü hücrelerinin reseptör ve enzim aktivitesiyle alnımızdaki reseptör dediğim o uydu alıcısı.
Hı hı.
Yani testosteron hormonu geldiği zaman onun kökte bir alıcısı var.
Hı
Diyor ki kanda dolaşırken gel bana yapış diyor.
hı.
Eğer bu yapış diyor ise saça zarar veriyor. Sadece testosteron yapışmıyor. Testosteronun orada şurada dihidrotestosteron dediğimiz, bunu herkes biliyor, biliyor musunuz saçla ilgilen? D H T diyorlar. Benim D H T'm mi fazla diyor kullanıcılar, soruyorlar.
Öğrenmiş demek ki, internete bakmış.
Evet, çok ilgileniyorlar. Şimdi bu D H T hormonu testosterondan çok çok güçlü. Saç kökü için zararlı ama cinsellik için faydalı. Yani genital bölge için çok büyük iş yapıyor ama saça zarar veriyor, saç kökü hücrelerine.
Evet, işte burada.
Burada, affedersiniz, buradaki işte söylediğim o D H T oluşturan enzimler ne kadar fazlaysa burada saç o kadar hızlı dökülme gidiyor. Reseptör dediğimiz o alıcılar ne kadar fazlaysa o hücre zarında o kadar hızlı dökülme meydana geliyor.
Ama özür dilerim, sizin söylediğinizde bir, ya biz hep e, tıp bilimi e, bütün hani kullandığımız ve ya da yakıştırdığımız e, E, bütün parçalarımızın işlevini açıklar. Bunların hepsinin bir mantığı vardır.
Tabii, tabii.
Bu işlevler, bu iş, bazı
Tabii.
Damarlar böyle geliyor.
e, bazı parçaların işlevleri daha azalmıştır. Bazılarının daha artmıştır.
Tabii, tabii.
Şimdi insanda beynin gelişimiyle galiba vücudun diğer parçalarının gelişimi aynı değil. Yani beyin çok daha hızlı gelişiyor galiba. Bilmiyorum. Şimdi bu saç meselesinde de acaba e, bin yıllar içerisinde e, dökülme nedeni acaba bir e, artık ihtiyaç hasıl olmadığı için mi? Çünkü çocuk e, saçsız doğuyor, tüylerle doğuyor. Sonra e, saçlar çıkıyor, kıllanma başlıyor. Kıllanma işte ergenlikle beraber vücutta artıyor. Yaşlanınca başka bir şeye dökülüyor falan ama bir erkek e, otuzlu yaşlarına geldiğinde eğer genetik olarak mümkünse, uygunsa saçları dökülüyor. Şimdi niye otuzuna kadar bu saçlara erkeklerde ihtiyaç duyuluyor? Bu neyin göstergesidir? Yani sizin bahsettiğiniz bu iki kulağın arka tarafındaki bölümün dökülmemesinin nedeni nedir ve o bölümün özelliği nedir? Çünkü aslında biz bizi izleyen e, saçla ilgili problemi olan kişiler zaten bunu biliyorlardır. Üç, üç aşağı beş yukarı filan.
Diyorlar.
Önemli olan bizim genç izleyici, yani sonra şimdi ankete baktığımızda da göreceksiniz, e, yirmi yaş, yirmi yirmi dört yaş arasındaki izleyici henüz bu saç dökülme problemiyle karşı karşıya değil. Ama karşılaşacak. Ya,
Veya siz öyle zannediyorsunuz.
ya da ben öyle zannediyorum tabii gençler için, ama hani sağlıklı yollardan bir dökülmeyi ileriki yıllarda yaşayacaklar.
Çok var. Babasında varsa
İleriki yıllarda yaşadıklarında özellikle adamlar arasında bir takım, biraz hanımefendiye de soracağımız psikolojik problemler ortaya çıkacak. Ulan ne güzel saçlıydım, şimdi bana ne oldu gibilerden. Aslında bunun e, temelinde neden olduğunu anlarlarsa bu genç adamlar, özellikle adamlar için söylüyorum, belki çok daha kolay karşılaşılan bir şey olabilir. Yani bu, bu bin yılın insanında mı var? Yoksa artık ihtiyaç duyulmayan bir şey mi? Önümüzdeki bin yılların insanı belki saçsız mı olacak? Gibi şeyler.
Hiçbir surette bir noktaya bağlanma şansı, hatta on noktaya bağlanma şansı bile yok.
tersine.
Bu saçların neden döküldüğünü yüz noktaya bile bağlanma şansı yok.
Yok mu?
Yo yo yo.
Yok. Çünkü genetiğinden başlayacağız.
Yo canım.
Yani yüz nokta belki fazla oldu ama şimdi hocam bir sürü şey sayacak. Ama sizde neden? Onda neden? Bende neden? Onda neden?
Farklı nedenler var.
Bunları Araştırdığımızda da bir noktaya varmak çok güçleşiyor ama varılır.
Yo yo varıyoruz.
Varılmaması gibi bir sonuç yok. Varılır da herkes de bunu yapmak mümkün değildir. Günde belki binlerce insan saç ektiriyor. Hiçbirinde de tahlil yapılmıyor. Hiçbirinde de böyle bir inceleme yapılmıyor. Ancak incelemeler ilaç geliştirmek için yapılıyor. İlaç sanayi için yapılıyor. Ee, belki e, işte hocam ilaç sanayine vermiş kendisini. Onun için bu işlerle uğraşıyor.
<laughs> Doğru.
Biz, doktor hanım, biz, ben kendimizi saç problemi olarak gelen insanlara bu problemini hemen halletmek için e, var olan bir tıp ilmiyle uğraşıyoruz. Dolayısıyla bu insanın kafasına baktığımızda yapabilecek miyiz, yapamayacak mıyız? Pratik olarak bunu bildiğimiz için çözümünü medikal veya cerrahi hallediyoruz. Ancak gelenlerin bir kısmı gerçekten psikolojik olarak iflas etmiş insanlar, bir kısmı da bu psikolojiyi yenebilen insanlar. Psikolojisini yenmiş ama bize güvenerek, yani doktorlara güvenerek geliyor. İşte biz bu psikolojiyi yenemeyenlerden e, bazılarında destek alıyoruz. Bir şey daha söyleyeceğim, özür dilerim.
Buyurun.
Saç ekimi demek bütün meseleyi bir kere de hallediyor demek değildir. İnsanların hayalleriyle oynanıyor. İşte saç ekiminde insanların hayalleriyle oynamamak lazım. Adam bütün hayalleriyle yapılması üzerine geliyor. Maalesef bütün hayalini, parasını ayarlıyor ve geliyor, inanıyor, teslim oluyor. Ama bununla oynanıyor. İşte benim buraya geliş sebebim, davetiniz için çok teşekkür ediyorum. Benim buraya geliş sebebim bu hayalle, bu e, duygularıyla oynanmamasını ifade etmek içindi. Deminden beri kılın tüyün üzerinde duruyorsunuz. E, halbuki burada bizim e, hepimizin e, meslekleriyle ilgili söyleyeceği birkaç cümle var. Ben kendimi methetmek için gelmedim buraya. Ama halkımıza anlatacağımız bir şeyler var. Onlar için geldim. İstanbul'da yüzlerce bu işi e, merdiven altı yapan yerler var. Biz e, <clears throat> derken benim gibi bir sürü bu işi etik yapan yerler var. Etik yapan insanlara biraz daha yer açılmasını temin etmek için burada konuşmaya çalışıyorum. Biz bu işi medikalle de hallediyoruz. Yani ilaçla da bana, bana bugün bir bayan geldi. Saçı dökülmüş, psikolojisi iflas etmiş, başı örtülü ama o insan evlen, evlenecek ve e, tamamen İçine kapanmış. Önce bir psikiyatristten yardım aldım. Fakat bunun hallolması lazım. Hallolması için de işte doktor hanım da, doktor hanım da bilirler. Ee, kök hücre destekli P R P'ler, diğer mezoterapiler, şunlar bunlar bunlar ve tedaviye başlıyoruz ama sonunda kadın ilk geldi bana hemen ne kadar para istiyorsanız ekim yapalım. Halbuki ekim ona çözüm değil. Eğer ben onun parasını alıp ekim yaparsam onun bütün hayalleri iflas edecek. Onun derdi çözüm değil. Ben şunun için konuşuyorum. Saç ekimini indikasyon dediğimiz, bizim indikasyon dediğimiz yerinde yapmak lazım. Mesela yurt dışından bir e, kişi geldi. Arkada üç santim saçı var. Gerisi tamamen açık. Argo kelime kullanmak istemiyorum. Gerisi tamamen açık.
Argosu ne olabilir onun? Gerisi tamamen açık.
Kabak kafa.
Ha.
<laughs>
Sorun yok.
Ee, burada güzel gidiyor da
Nerede kötü?
her yerde güzel.
Peki.
<laughs> Neyse. Burada mesela peruk işinin e, sınırı başlar. Ama e, şimdi adamın yarısı dolu. Yarısı dolu ama önde dört parmak, beş parmak bir yeri açık. Buraya peruk takılırsa olmaz ama herkes sınırını bildiğinde herkese bu memlekette iş var. Ben e, yanık nedeniyle, yanık nedeniyle bütün kafası değil, sadece mesela elin yarısı kadar bir alanı yanık nedeniyle e, kel kalmış bir kız çocuğu getiriyorlar. E, buna tek yapılacak iş balon yöntemiyle saçını şişirip bu kafa derisinin büyüyen normal saçını o yanık yere taşımaktır. Ama piyasada on yedi on sekiz yer geziyor. Hepsi atılıyorlar üstüne, saç ekelim veya peruk yapalım. Sizi tenzih ediyorum. Asla bir kimseye bir sözüm yok. Yani biz ameliyat teklif ediyoruz plastik rekonstrüktif cerrahi tekniğiyle. İnsanlar e, ilk defa duyuyorlar. Herkes haddini, şeklini bilse, etik davransa hastalarımız daha güzel sonuçlar alacak. E, ilaç sanayinde de, tıpta da, e, medikal tıpta da ve e, bizim hastalarımızın, yani plastik cerrahiye saç ektirmek üzere gelen, bir kere saç ektirmek için giden herkesin bir dermatolog veya plastik cerrah olmayan yere müracaat etmemelerini özellikle öneriyorum. Ve Bu hayalleri yıkılan insanların muhakkak psikiyatristlerden biz yardım aldığımızda e, kendilerine e, bu konuda önerdiğimizde de karşı çıkmamalarını da tavsiye ediyorum. Çünkü bu konuda psikiyatristler bizim en büyük yardımcılarımız. Özellikle plastik cerrahların. Biraz ara verelim. Ya ben ara vereyim kardeşim.
<laughs>
Ben ara vereyim. Program değil.
Bu bizim e, bir şeyimiz var. Çok sevdiğimiz bir türkücü dostumuz var. Bülent Sertaş. Bülent Sertaş genelde stüdyolara motorla girmesiyle ünlüdür. O motoru bir yere çarpar. <laughs> Bülent Sertaş geldiği zaman sizin gibi çok katılımcıdır hocam. Sağ olsun. Hemen böyle bir şey yapar falan. Sonra da anlatır anlatır. Sonra der ki hadi bir telefonumuzu alalım. Ondan sonra devam edelim. Şimdi şöyle yaptınız tabii. Hepsini birbirine karıştırıp anlattınız. Yani kendi şeyiniz olduğu için o <laughs> kendi meselelerinizi.
Tabii.
Ee, buradaki benim derdim şu. Sizlerle konuşurken. Bunu tam olarak anlamak lazım.
Anlatayım müsaade ederseniz.
Ne?
Allah Allah siz de ya.
Neden en, neden ensede dökülmüyor da burada dökülüyor?
Ha evet onu yani o zaman da diyor ki hoca
Ama yarım kaldı. Şimdi ben dedim ki
Hocam,
kıldır diyor, tüydür
burada
hocam ne?
diyor.
Şimdi bunu anlattınız.
söyleyeceğim.
Halka ne yararı var?
Ama siz... Şimdi bakın neden?
E mekanizmasını söylüyorsunuz ama sorunun yanıtı değil ki o.
Hayır. Sorunun yanıtı şu.
Hayır ben meka...
Bak söylüyorum.
Ya hocam şimdi
Mekanizmanın ne yararı var?
Buradaki, buradaki o önemli, çok önemli.
hayır ne yararı var onu söyleyeceğim. Çünkü siz müsaade ederseniz zaten bu program mekanizma programı. Yani onun için başta söylediğim gibi program mekanizma programı.
Muhallebi programı değil miydi?
Muhallebi program mekanizma. <laughs> Muhabbet kralında sorunları işliyoruz. Yani biraz önce söyledim. Mesela işte bu saç nedir? Burada işliyoruz. Muhallebide neden bu? Ah yazık adamların saçı dökülüyor. Ne yapsın bu da? Mesela sizin konunuz, sizin konunuz e, yani açtığınız konu bizim size soracaklarımız değil. Sizin anlattıklarınız bizim muhabbet kralına daha uygun. Mesela Türkiye'de saç ekimi istismar ediliyor mu diye bir konu ona daha uygun. Burada mekanizmayı anlıyoruz. Peki mekanizmayı anlamak bize